Herkese günaydınlar. Uzun bir aradan sonra farklı bir video. Ee, hoş geldiniz kanala. Kanala yeni gelen arkadaşlar abone olurlarsa sevinirim. Bu hayatta büyük konuşmamak lazımmış. <laughs> Bir kere daha gösterdi bana. Yani daha önce bir video çekmiştim hatırlarsanız. Ee, Focus'tan sonra bir S U V'a geçeceğimi, bu S U V arasında karar veremediğim, aklımda üç model olduğunu ve bu video, bu modelleri de bir video halinde size sorduğumu e, videolamıştım. Bir tanesi Ford Kuga'ydı, biri Formentor'du, bir tanesi de Tonale'ydi. Ee, çok hızlı bir döngüden sonra bir S U V araç aldım. Arabanın alım videosunu almadan önceki videosunu çekemedim çünkü çok yoğundum o sıralar. Aldıktan sonra bir video çekeyim dedim. Şimdi sadece bir giriş videosu yapacağım. Ee, zaten araba çok kirli. Arabayı yıkattıktan sonra bir video e, hazırlayacağım arabayla ilgili. Şimdi arabayı neden aldım, nasıl aldım bu konuları değineceğim. Bir de ufak arabayla ilgili bilgiler vereceğim. Sizin de aklınızda Ford Kuga varsa e, almalı mısınız, almamalı mısınız? Yol gösterici bir video olsun istiyorum arkadaşlar. E, siz de araçla ilgili yorumlarınızı yorumlar kısmına bırakırsanız bunlar benim için kıymetli. E, bir de algoritmada öne çıkmamız için ne kadar fazla yorum o kadar e, iyi oluyor. Öyle söyleyeyim. Şimdi çok hızlı gelişti. Ben Ford Focus'u çok sevdiğim bir dostuma verdim. E, sattım demeyeceğim, verdim. E, çünkü aramızda böyle hani ticari konularda çok e, böyle hani ticaret gibi bakamayacağım. Yani ben satacağım demiştim. Onun aklında farklı bir şey vardı. Benim aklımda farklı bir şey vardı. E, bir ortak paydaşta buluşup e, bir şekilde arabayı e, arkadaşıma verdim. E, araba bir milyon iki yüz bin liraya gitti arkadaşlar. Bilginiz olsun. E, arabanın ilanı vardı zaten. İlanını paylaşmıştım. bir dört yüz elliden koymuştum. Daha yüksek fiyatlara satabilirdim ama e, hızlı gelişmesi gereken bir süreçti. Hızlı gelişince de bir de tanıdık olunca da üç aşağı beş yukarı bir fiyatta anlaştık. Arabayı sattıktan sonra aklımda çok fazla araba modeli vardı. E, bu araba modellerinin başında Cupra geliyordu, Formentor geliyordu, e, Tonale geliyordu. E, Kuga üçüncü plandaydı. Ben Kuga ile bir test sürüşü yapmıştım daha önceden. Yaptıktan sonra da arabanın Focus'tan çok farklı olmadığını, aradaki fiyat farkına gerek olmadığını düşünmüştüm o dönem. Bugün e, tekrar düşündüğümde o tarz bir fiyat farkına gerek var mı? Şu gün var ama o gün yoktu. Çünkü o gün baktığımda Tonale, Kuga bu tarz arabalar e, aynı fiyat aralığındaydı. Yani bir milyon dokuz yüz bin liralar aralığındaydı. E, aslında bir de elektrikli otomobile geçme planı vardı. E, Tesla'nın yeni Model Y'sinin e, Standart range'ini bekliyorduk. O da zaten açılır açılmaz bitti o arabada. Almak nasip olmadı. Daha sonra sürekli çalıştığımız Ford Bayi'deki arkadaşımızla konuşurken orada bir kampanya olduğunu öğrendim. Aldığım araba iki bin yirmi beş model titanyum paket. Çok da videoyu uzatmayayım, arabaya geçeyim. iki bin yirmi beş titanyum paket lacivert. Ee, ellerinde üç tane titanyum olduğunu, üç günlük bir süre olduğunu, bizim de orada Gold üye olduğumuz için, e, orada yüzde dörtlük ekstra bir indirim alabildiğimizi söylediler. Ee, bir de yüzde altılık bir indirim varmış. Totalde yüzde onluk bir indirimle bu arabayı ben bir milyon dokuz yüz elli bin liralar bandına aldım arkadaşlar. Ee, iki bin yirmi beş Formentor'lara bakınca iki milyonun üzerinde fiyat bandında. Ee, keza Tonale'ler de öyle. Ee, ben de çok fazla arabaya para yatırmayı düşünmediğim için, e, Ford'u da artık iki senedir kullanıyorum. Sorun yaşamadım çok şükür, tanıdığım için. bir sıfırından memnun kaldığımı ve bir beşini de merak ettiğim için Kuga'ya geçiş yaptım. Ama Kuga almayacaktım. Ee, dediğim gibi büyük konuşmamak gerekiyor bu hayatta. Büyük konuşunca başınıza geliyor. Ee, ama şimdilik memnunum. Hiçbir sıkıntı yok. Araba bir beş yüz seksen altı beygir. Ee, arabanın şu an bin sekiz yüz altmış ikinci kilometresi. Yani alır almaz bir İstanbul yaptım. Ondan sonra, e, Ankara'ya geldim. Ankara içinde de kullanıyorum. Uzun yol deneyimim oldu. Performans anlamında çok memnun kaldım arabadan arkadaşlar. Bilginiz olsun. Zaten ben bir beşin, bir sıfırın da performansını seviyordum. Ee, bir sıfırın performansını bir de bir beşte düşünün. Yani yüz yirmi beş beygirlik değil de yüz seksen altı beygirlik motorları. Yani şu motor Focus'ta olsaydı ben Focus'un modelini yenileyebilirdim, öyle söyleyeyim. Yani iki bin yirmi beş Focus'a geçebilirdim ama Focus'ta bu model, şey, motor seçeneği yok maalesef. Araba otomatik, sekiz ileri bir şanzımanı var. Ee, düğmeli, düğmeli çevirmeli şanzımanlardan şu an ekranlarda görüyorsunuz. Ee, yani çok olmadı. bin sekiz yüz kilometre oldu ama tek memnun kalmadığım nokta şanzıman diyebilirim arkadaşlar. O da biraz hani ben geçişleri hissediyorum. Performans yaparken de böyle bir, e, yavaş geçiş hissediyorum gibi ama ilerleyen süreçte daha da detaylı bilgiler, e, verebilirim arabayla ilgili. İlk aldığımda İstanbul trafiğinde arabayı sekiz nokta iki litrelere kadar yakıt anlamında düşürdüm. Ama Ankara'ya dönerken hızlı gelmem gerekiyordu. Bayağı hızlı geldim. Yani yüz seksen iki yüzlerle geldim, öyle söyleyeyim. Şu an yakıt ortalamam ortalama da dokuz buçuk gösteriyor. E, dün sıfırladım şeyi, programı sekiz buçuğa düşürdü. E, bu da sanırım yedi buçuklara falan düşecek diye düşünüyorum. Sakin kullanımda. İlerleyen süreçte hep beraber bunları göreceğiz. Şimdilik kısa bir video olsun istedim. Ee, Yeni araç videosu umarım sizin için keyifli bir video olmuştur. Arabayla ilgili dediğim gibi yorumlarınızı yorumlar kısmına bekliyorum. Ee, yorumlarınız benim için kıymetli. Ee, söylemek istedikleriniz, artılar, eksiler ne varsa aklınızda olanları yorumlar kısmına bekliyorum arkadaşlar. Hani S U V'da da Kuga'ya geçecek olan arkadaşlar, geçmek isteyen arkadaşlara tavsiye ederim. Gerçekten C segmentinde bir S U V hissiyatı veriyor. Tekrardan izlediğiniz için teşekkürler. Bundan sonraki farklı videolarda görüşmek üzere. Bugün dışı çok kirli olduğu için sadece fotoğrafını koyuyorum. Bir dahaki, bir dahaki videoda iç dış komple arabanın detayına değineceğim. Kendinize iyi bakın.